Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Şampiyonlar Ligi'nde P S V Eindhoven ile Girona karşı karşıya geliyor. Şampiyonlar Ligi'nde Juventus'a kaybeden P S V Eindhoven Sporting ve P S G ile de berabere kaldı. İç sahada bu karşılaşmada Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk galibiyetini almak isteyen P S V Eindhoven ligdeki son maçında Ajax deplasmanında üç iki kaybetmişti. Bu seneki ilk yenilgisini alan P S V Eindhoven'i Girona karşısında galibiyete yakın duruyor. İspanya ekibi ise P S G ve Feyenoord maçlarını kaybedip Bratislava'yı mağlup etmişti. Bu karşılaşmada P S V Eindhoven deplasmanında sürpriz arayan Girona'nın işini zor görüyorum. P S V Eindhoven iç sahada kazanıp ilk Şampiyonlar Ligi galibiyetini alır. M S bir bir nokta elli yirmi kırk beş.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.